Evet, bugün konuşacağımız konulardan bir tanesi internetin kullanımı. Ee, şimdi ebeveynler olarak ya da yetişkinler olarak en büyük şikayetlerimizden bir tanesi çocukların çok oyun oynadığından bahsediyoruz. İnternetten çok vakit geçirdiğinden bahsediyoruz ve bunlardan şikayetçi oluyoruz aslında. Şimdi şikayet ettiğimiz konuyu çözebilmek adına konuyu kavramamız gerekiyor. Yani biz şikayet eder durumdan çıkacağız, onlara rehberlik ediyor pozisyona geçtiğimizde aslında sorunun çözümüne doğru yoğunlaşmış olacağız. O yüzden internetin doğru kullanımında ne gibi rehberlik yapabiliriz? Amacımız ilk önce aslında şunu anlamak olacak. Bu çocuklar neden internette daha çok vakit geçiriyorlar? Şimdi kendimizle kıyaslıyoruz. Biz kendi dönemimizde hep dışarıda oyun oynardık, dışarıda şunları yapardık, bunları yapar gibi örneklerle onların karşılarına çıkıyoruz aslında. Ee, kaçırdığımız bir nokta, bizim dönemimizde teknoloji bu kadar had safhada yer almıyordu. Onlar teknolojinin içerisinde doğmuş çocuklardan oluşuyorlar aslında. Yani onlar e, daha çok e, dijital yerliyken biz neyiz aslında? Biz birazcık daha bunun göçmeniyiz. Yani dijital göçmen olarak adlandırılıyor. Peki çocuk bu dijital yerli olarak neler yapıyor internette? Nasıl vakit geçiriyor? En çok neyle uğraşıyor? Buna bakmak lazım aslında. Eğer çocuk bir şey üretiyorsa, işte bir kodlama yapıyorsa, araştırma yapıyorsa, animasyonlar üretiyorsa, işte müzik parçaları üretiyorsa falan, bu aslında e, teknoloji ne için kullandığını gösterir? Üretim için kullandığını gösterir. Peki diğerini tüketim için kullanır. İzler, saatlerce onun başında vakit geçirir. Evet, oyun oynar, eğlenir ama bir süre sonra hep bunu aynı şekilde devam ettirir. Bu da tüketim için kullanım söz konusudur. Peki biz tüketim için olan kullanan çocuğu nasıl üretime teşvik edeceğiz? Onun keyif aldığı, onun yapmaktan hoşlandığı şeyleri internet ortamında belki ona teşvik ediyor olarak sunmamız onu ne yapar? Bu durumdan kurtarabilir. Örneğin ne yapıyordur? İşte müzikle uğraşmaktan hoşlanıyordur. Bir müzik programı indirip onun üzerinde parçaların kaydetmesini sağlamak, bu ne yapar? Tüketimden çıkarır, üretime teşvik eder. Peki çocukların en büyük dezavantajı ne? Dijital ortamda sosyalleşememeleri. Bu sosyalleşme e, işte yan yana gelme, konuşma anlamındaki sosyalleşme, yoksa internet ortamındaki sosyalleşme, evet konuşma gerçekleştiriyor, arkadaşlarıyla orada online buluşuyor ama daha çok buradaki sosyalleşme ne? İşte dışarıya çıkıp o e, dert yandığımız konudan bir tanesi dışarıya çıkmaktı ya. İşte dışarıya çıkmasını sağlamak, orada arkadaşlarıyla vakit geçirmesini sağlamak, Ve bu konuda teşvik etmekle ne yapacağız? Bir taraftan da dijital alanı birleştiriyor olmak da belki bu had safhaya geçişte bunu kolaylaştıracaktır. Peki nasıl yapabiliriz? Mesela diyelim çocuğun fotoğrafı, fotoğraf çekmeye karşı ilgisi var. Ne yapacak çocuk? Aslında dijital ortamda bu fotoğrafların üzerinde oynama, Photoshop gibi bazı programın kullanmasını orada öğrenmesini sağlayıp dışarıda bu fotoğrafları çekmesini sağlayarak ne yapacağız? Dijital ortama aktarmasını sağlamak. İşte bu durumda ne oluyor? Aslında çocuk bir dijital yerli, dijital yerli olarak üretim yapıyor. Ürettiği alanda keyif alıyor ve bunu gelecekte de kullanmaya başlayacak. Yani bu çocuklar iş hayatına atıldıklarında aslında baktığımız zaman ne olacak? Kesinlikle dijital ortamı kullanacaklar ve bunu doğru bir kullanıma teşvik etmiş olacağız. Yani şikayet etmeler durumdan çıkıyoruz. Artık ne yapıyoruz? Rehberlik eder duruma geliyor olmak bu konunun çözümüne ilişkin bir sonuç getirecektir. Evet, bu konuda söylemek istediklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.